iki bin yirmi beş yılı e, ceviz hasadımızı tamamladık. Ağaçlarımız yere doğru e, eğik durumdaydı. Dallar yukarı doğru kalktı. Hasat verimli geçti. E, bereketli bir yıl oldu. E, don olayına, susuzluğa, birçok etkene rağmen e, cevizimizi gayet başarılı bir şekilde e, hazırladık. İş dolgunluğunu sağladık. Artık e, raflarda e, bir başka videoda da göreceğiz. E, raflarda kurutma aşamasına başladık. Tarlamız gayet güzel gözüküyor. Ağaçlarımızın keyfi yerinde gözüküyor. Şimdi yaprak dökümü de e, olduktan sonra yeni yıl hazırlığına başlamış olacak. iki bin yirmi altı yılı hazırlığı başlamış olacak. Seneye daha güzel verim ol-, olacağını düşünüyorum. Bu sene gözler gayet canlı. E, bakımı, dalı, budağı, yaprağı hepsi yerinde. Yeni yılında iki bin yirmi altının da daha güzel olmasını temenni ediyoruz, istiyoruz. Onun için de gereken her şeyi yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Şimdi kış bakımları da başlayacak. Yani bir, bir ay sonra, e, kış bakımları için, e, gelmiş olacağız. Yanmış hayvan gübrelerimiz o saçacağız. Diğer gübrelerimizi hazırlayacağız. Yine kış bakımını da eksiksiz olarak devam etmiş olacağız. Artık ağaçlarımız da sonbahar hazırlığı yapıyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.